Bir insansız hava aracı, gökyüzünde adeta sınırları zorluyor. Öyle bir yükseliyor ki, sadece bir rekor kırmıyor, aynı zamanda gökyüzüne Türk imzasını atıyor. Evet, bahsettiğimiz hava aracı Bayraktar TB2T-AI, tam 40.023 fit yüksekliğe çıkarak kendi sınıfında tarihi bir irtifa rekoruna imza attı. Baykar tarafından geliştirilen bu yeni nesil SİHA, sadece yükseğe çıkmakla kalmıyor, aynı zamanda hız, taşıma kapasitesi ve yapay zeka desteğiyle bambaşka bir dönemin kapılarını aralıyor. 160 knot yani saatte 300 kilometrenin üzerindeki hızıyla gökyüzünde adeta süzülüyor. Artırılmış kalkış ağırlığı ve faydalı yük kapasitesiyle artık daha uzun süre havada kalabiliyor, daha fazla mühimmat taşıyabiliyor ve görevlerini daha etkin şekilde yerine getirebiliyor. Üstelik, 3 yeni nesil yapay zeka bilgisayarı sayesinde Bayraktar TB2T-AI artık sadece uçmuyor, aynı zamanda düşünüyor. Hedefleri analiz edebiliyor, tanıyabiliyor, hatta pistleri görsel olarak ayırt ederek tamamen otonom şekilde iniş ve kalkış yapabiliyor. En zorlu elektronik harp koşullarında bile araziyi tanıyıp kendi yolunu bulabiliyor. Bu sistemler, TB2T-AI'yi sadece bir insansız hava aracı olmaktan çıkarıp, gökyüzünde kendi kararlarını verebilen bir yapay zeka savaşçısına dönüştürüyor. Ve işin en kritik yanı, acil durumlarda bile otonom sistemleri devreye giriyor ve SİHA'yı güvenle üsse geri döndürebiliyor. Yani Bayraktar TB2T-AI artık sadece görevleri yerine getiren bir araç değil, gökyüzünde kendi stratejisini oluşturabilen bir aktör haline geliyor. 40.000 fitlik bu tarihi irtifa sadece bir rakam değil. Türkiye'nin gökyüzündeki iddiasının, teknolojideki ilerlemesinin ve milli savunma sanayindeki kararlılığının en somut göstergesi. Gökyüzünde artık yeni bir dönem başladı. Ve bu dönemin adı, Bayraktar TB2T-AI.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.